Merhaba arkadaşlar, şimdi Red Ball 4'e devam edelim. En son burada kalmıştık. Evet. Arkadaşlar.
Görüşürüz.
<laughs> Arkadaşlar, kuzenim de yanımda olduğu için şu anda CapCut'tan edit yapıyor.
Görüşürüz. Sesler.
O da YouTuber.
Arkadaşlar, İpek alt çizgi Gamer kanalına lütfen abone olun. Sponsorumuzum.
<laughs> %100 sponsorumuzdur arkadaşlar.
Değil mi?
O kuzenimin kanalı, sakın abone olmayın.
<laughs> Hayır ya.
Zaten ben ona abone oldum. O bana abone olmadı. Aslında ben niye abone...
Ya olamadım.
Aslında o yüzden ben de abonelikten çıkacağım. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza devam edelim. Şöyle gidelim gidelim. Çat. Şunu atalım. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Geldik yukarıya arkadaşlar.
Evet, çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya da atladık. Bu bölüm de bitiyor. Ah be arkadaşlar, öldüm. Of arkadaşlar, çok fena uçtuk. Ah arkadaşlar ya. Atlayamadım bir türlü. Evet. He, anladım ben. Of arkadaşlar, ne olduğunu gördünüz mü? Hadi. Evet arkadaşlar, son anda yaptık. Gamer Cat kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, şu an bana like ve abone lazım.
Sadece görüntülenme geliyor. Hiç abone gelmiyor arkadaşlar. Ve ben buna çok gıcık oldum.
Tamam, ben hala senin kanalını bulamadım.
<laughs> Ya. Bakın arkadaşlar, ünlü olmam için bana yardım edin.
Ya ama yazınca olmuyor. Dur birleşik yazayım.
Niye çıkmaz?
Bilmiyorum, çıkmıyor işte.
Benim kanalım öyle yazılıyor.
O 200 abonelik bir kanal <laughs> çıktı Gamer Cat diye.
Neyse.
Bakayım güzel. 200 abone.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Of. Gördünüz mü hareketimi arkadaşlar? Ah be arkadaşlar, böyle yapmayacaktık.
Kaan, 1 milyon tane Gamer Cat kanalı adlı şahıslar var.
Tamam. Ama en iyisi benim. 0 aboneli.
Senin profilin kedindi değil mi?
Evet.
Peki kullanıcı adında ne yazıyor?
User Box falan mıydı neydi?
Isır mı?
User Box.
Ha, user box. User box. Tamam. Neyse şimdi kendi
Arkadaşlar bir türlü geçemedim. Buranın mekanizmasını şimdi anladım. Ters yapıyormuşum bunu. Bekleyin.
Biraz şuraya bir şey yazar mısın? Yazarım. Pembe. Ne yazayım?
Arkadaşlar yanımda şimdi 3 tane kuzen oldu.
Canım annem, seni çok seviyorum. Tamam. Sonra soluna bir tane kalp koy.
Akıllı.
Tamam.
Akıllı başarımını aldım arkadaşlar. Akıllıyım bakın, oyun bile benim akıllı olduğumu düşünüyor.
Bunu kuzenim vermişti bana.
Evet arkadaşlar, uçarak geçtik.
Senden küçük ama.
Bölüm 14.
Daha galiba ben daha küçükken çünkü yaşlarımız küçük.
Evet arkadaşlar.
Benden galiba 2 yaş küçük.
Tekrar başlayalım.
Kaç yaşında? Bilmiyorum, sormadım yani. 6, 9, 8, 7 falandır.
Ah be arkadaşlar.
Sen 6 yaşında değil misin? 6 yaşında nasıl olacak? Senden büyük mü? Benden galiba.
Arkadaşlar.
Benden galiba.
Arkadaşlar be, hakkımız kalmadı. Başka bir oyun oynayacağız.
Dım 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 dım.
Sus sus.
Dım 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 dım.
Arkadaşlar şimdi videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi videoya devam edelim. Bakın arkadaşlar.
Ay gerizekalı.
Çat. Abi bak dönmedim.
Ben bir şey yapmadım.
Hepsini sen yaptın. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim şimdi. Arkadaşlar son anda yaptım.
Kime yaptın? Sen.
Arkadaşlar bakın. <laughs> Abi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim.
Arkadaşlar bugün
Arkadaşlar yanımda kuzenim var da bir türlü susmaz kendisi. Videosuna bakar.
<laughs> Ben Ece'ye dönüşüyorum.
Arkadaşlar vallahi bu İpek var ya, bu İpek.
Ben varım ya ben.
Çok gıcık. Sakın bunun kanalına abone olmayın.
Seninkine sen.
Evet arkadaşlar, videoya devam edelim.
Görüntüye mi almış seni?
Yüzünü gördüler mi? Yüzünü görmüşler mi?
Ve yüzümü göstermedim.
Evet arkadaşlar, uçuyoruz. Uçamıyoruz. Arkadaşlar vallahi videoda hep videodayım. Her yerde ses var arkadaşlar ya.
O zaman başka bir yerde çekseydin. Hayırdır oğlum sana?
Asıl sana hayırdır. Ben burada video çekiyorum.
Çıkma.
Evet arkadaşlar, bu videoyu da bitiriyoruz burada. Ve herkese
Bir zahmet.